Memleket Partisi yirmi sekizinci dönem Muğla Milletvekili adaylarını Muğla İl Teşkilatı'nda düzenlenen toplantıda tanıttı. Gerçekleşen programa il ve ilçe yöneticileri ile Memleket Partisi Muğla Milletvekili adayları Süleyman Dinçberk, İbrahim Şimşek, Canan Karaosmanoğlu, Osman Kurtuluş, Buse Tokaç, Ümit İftar ve Subutay Akça katılım sağladı. Milletvekili adaylarının kendini tanıttığı etkinlikte, projeleri ve çalışmaları hakkında da bilgilendirmede bulundular.
Değerli basınım, değerli Muğlalılar, artık e, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız da yapmak istediklerini, düşündüklerini sizlere izah ettiler. Biz bu seçimin, ah, tekrar vurguluyorum, ahlaklı ve kimse kimseye zarar vermeden tertemiz geçmesini istiyoruz. Bu seçimde bütün siyasi partilere başarılar diliyoruz. En büyük başarının da Memleket Partisi'nin olacağına gönülden inanıyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Altıncı sıra adayım Ümit İftar, genç bir arkadaşımız. Yedinci sıra adayım Subutay Akça, turizmci. O da genç bir arkadaşımız. Bu listeyle Muğla'da Memleket Partisi'nin yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylığında kendimizi iddialı görüyoruz. Bizim hakkımızda sağda solda laf edenlere de bu iddiamızı bu seçimlerde ortaya koyacağız yani. Ben bu seçimlerin Muğla'da kimse kimseye zarar vermeden birlik beraberlik içinde sona ereceğini, sonlandırılacağına inanıyorum. Hiç kimsenin ayağına taş değmesin. Bütün adaylarımız ve bütün siyasi partiler birbirlerine hakarete varan bir şeyler söylemeden bu seçimi bitirmemizi talep ediyorum. Bunu da istiyorum. Yarın seçimlerden sonra burada herkesin birbirinin yüzüne gayet rahat bakması gerektiğine inanıyorum. Fazla ateşlenmek, bu işlerde yani fazla ileriye gitmek bizim gibi insanlara yakışmaz. Ahlaklı bir seçim olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, sormak istediğiniz sorularınız varsa arkadaşlarımıza alabilirim.
Başkanım ben sorayım. Listenize baktığımızda iktidara net bir mesajınızı algılıyor tüm siyasiler. Özellikle bir, iki, üç ve dört numarada e, partinizin ve Muğla'nın önde gelen isimlerinin olması. Bu iktidara bir mesaj mıdır? Partiniz açısından bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, ben e, bunu şu şekilde söylemek istiyorum. Hani e, bizi yönetenler diyorlar ya, yerli ve milliyiz diye.
Evet.
Bu yerli ve millinin ne olduğunu da Muğla bu listede görebiliyor. Ha, bu kadar söyleyeceğim.
Başarılar.
Değerli basınım, değerli Muğlalılar, artık e, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız da yapmak istediklerini, düşündüklerini sizlere izah ettiler. Biz bu seçimin, ah, tekrar vurguluyorum, ahlaklı ve kimse kimseye zarar vermeden tertemiz geçmesini istiyoruz. Bu seçimde bütün siyasi partilere başarılar diliyoruz. En büyük başarının da Memleket Partisi'nin olacağına gönülden inanıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Merhaba, çok kıymetli Muğlalılar. Öncelikli olarak yirmi sekiz yaşındayım, gencim. Bu fırsatı bana verdiği için çok kıymetli Genel Başkanımız Muharrem İnce'ye teşekkür ediyorum. İmza sürecinde yanımda olan aileme çok teşekkür ediyorum. Aday olmamda da en büyük sebep bu zaten. doksan yaşındaki, yaşındaki babaannemin gurur gözyaşlarının bedelini en iyi şekilde ödemek istiyorum. Ben Muğla Menteşe Muratlar Mahallesi'nde dünyaya geldim. Askerliğimi Deniz Piyade Teğmen olarak tamamladım. Üç üniversite mezunuyum. Üniversitelerim Adnan Menderes Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetim Bölümü, aynı zamanda örgünün yanında Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü tamamladım. Muğla'mıza Çalışmalar yaparak, yaparak değer katmak istiyorum. Siz değerli vatandaşlarımızın da fikirlerine önem vererekten mail adresimi sizlerle paylaşmak istiyorum. umit nokta iftar et gmail nokta com mail adresimden ulaşarak bana fikirlerinizi, önerilerinizi, önerilerinizi iletirseniz çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi Memleket Partisi olarak bekliyoruz. Memleket kazanacak. Sayın Muharrem İnce bu seçimi kazanacak. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tam desteğinizi bekliyoruz. Tek elle alkış olmadığı gibi hep birlikte bu işi başarmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Şimdi ben e, biraz uzun bir metin hazırladım sizler için. Sonrasında bu metni isterseniz mailinize gönderebilirim. Ama kendimi önce bir tanıtmak istiyorum. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda biz kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmış olmasıyla bugün burada karşınızda üyesi olduğum ve üyesi olmaktan da gurur duyduğum Memleket Partisi'nden Muğla üçüncü sıra milletvekili adayı olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duymaktayım. Bu sebeple partimde bana bu görevi layık gören öncelikli olarak Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'ye, benim bugünlere gelmemde en büyük katkısı olan ziraat teknisyeni rahmetli babam Bedri Öztürk'e, eşinin görev şehidi olması nedeniyle kırk yaşında iki kız çocuğuyla tek başına kalmasına rağmen beni okutan, bana destek olan annem Şerife Öztürk'e, tüm aileme, arkadaşlarıma, sevenlerime, beni destekleyen, bana güvenen parti yönetimine ve bana güvenlerini arayıp ileten, tebrik eden dost ve üyelerimize sizin aracılığınız ile buradan tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum. beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Memleket Partisi'nin tüm Türkiye genelindeki seçim çalışmalarının başlangıcını Anıtkabir'den başlattıktan sonra dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde de tüm siyasi partilerin milletvekili listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na verilmesiyle birlikte Memleket Partisi'nin Muğla üçüncü sıra milletvekili adayı olduğumu öğrenmiş bulunmaktayım. Benimle birlikte yedi değerli adayımız olduğunu görüyorsunuz efendim. Muğla'daki seçim çalışmalarını Muğla Merkez Menteşe'den bugün itibariyle başlatmış bulunmaktayız. Tüm memleketimize, Memleket Partisi sevdalılarının hepsine hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikli olarak bugün bizi yalnız bırakmadığınız için siz değerli basın mensuplarına, Memleket Partisi'ne gönül vermiş, bize, ne, bize güvenen, oylarını bize emanet eden, bizi destekleyen, iyi dileklerini sunan herkese teşekkür ediyorum.
Eğer sizler soru sormadınız, soracak olduğunuz genel başlıklar halinde neden milletvekili adayı olduğumu soracak olursanız, hamile bir kadın yolda yürüdüğünde hayatında hiç dikkat etmediği kadar o sene hamile kadın görür. Oğlunu askere göndermiş bir anne o dönemde yolda yürürken hep dikkatini asker çeker. Çocuğu olmuş bir baba restoranda yemek yerken karşı masadaki çocuğun yediği yemeğe kadar dikkat eder. Çocukluğumdan bu yana karakter olarak insanların sorunlarını çözüm bulmaya çalışan bir yapım vardı. Bu karakteristik özelliğim önce genç yaşlarda sosyal hayattaki problemlere yönelik farkındalığımın artmasına sebep olurken, örneğin on iki on üç yaşında onlarca okulu organize ederek binlerce ağaç dikilmesini sağlayacak bir çocuk olarak hayatım boyunca girdiğim iki sınavdan birincisi olan Anadolu Lisesi sınav sorularının çalınması nedeniyle iptal edilmiş, on iki yaşındaki bir öğrencinin şaşkınlığını yaşarken, o zamanlar beşinci sınıftan sonra bu sınavlar yapılıyordu. Girdiğim üniversite sınavının da bir sene öncesinde iki basamaklı sınavdan tek basamaklı sınava dönüştürülmesi nedeniyle eğitimin allak bullak edildiğine maalesef şahit olmuş bir genç olarak büyüdüm. Sınava girmeden bir gece öncesinde de yine sınav sorularının çalınması nedeniyle de bu sefer de üniversite sınavının iptal edildiğini on yedi yaşında maalesef deneyimledim. Ve benim gibi milyonlarca insanlar da buna şahit oldu. Bizler o neslin çocuğuyuz. Ülkemizdeki sorunları görmeye sağlayan kişilik özelliğim avukatlık mesleğiyle birleşince tamamen çözüm odaklı bir insan olmaya başladım. Karakteristik özelliğimin avukatlık mesleğimin birleşmesi sonucunda da önce hukuk alanındaki problemlere, akabinde on dört yaşında bir erkek ve yedi yaşında bir kız çocuğu annesi olmam nedeniyle de doksanlı yılların başındaki eğitim problemlerinin kat kat daha da artarak çoğaldığına şahit olan tüm çocukların, ebeveynlerin yaşadığı ortak sıkıntılara vakıf olmaya başladım. Ayrıca da toplumdaki kadınların sorunlarını hem bir kadın hem de bir hukukçu olmam nedeniyle fark ediyor olmam, meslek icabı birçok sivil toplum kuruluşu, meslek kuruluşu, işçi, memur, köylü, kentli, vatandaşla sorunları çözüm arayışı içindeki bir avukat, arabulucu, uzlaştırmacılık yapmış, bilirkişilik eğitimleri almış birisi olmam nedeniyle de hayatın içindeki birçok soruna, hukuksuzluklara, işleyişteki aksamalara vakıf olmuş bulunmaktayım. Memleket Partisi kurulmadan önce hiçbir siyasi partiye üye değildim. Tek başıma avukat olarak yanlış bulduğum konularda bireysel savaşlar veriyordum. Şimdi üyesi olmaktan büyük bir gurur duyduğum Memleket Partisi var ve ben de arkamda Genel Başkanımız Muharrem İnce ve böyle güçlü bir ekiple birlikte bu yola çıktık. Eğer ki milletvekili olduğum takdirde hukukçu kimliğimin yanında anne ve kadın olarak daha çok katkı sağlayacak olmam düşüncesiyle milletvekili adaylığıma başvurdum.
İkinci soru eğer soracak olursanız siz değerli basın mensupları, neden Memleket Partisi diye? Az önce de söylediğim gibi birçok siyasi partiden tarafıma üyelik teklif edilmiş olmasına rağmen bugüne kadar kabul etmedim. Çünkü benim önceliğim Mustafa Kemal Atatürk öncülüğündeki biz millete verilmiş olan hak, hukuk ve adalet kavramlarının da ülkede olması gerektiği gibi siyasi partilerin içinde de olması gerektiği düşüncesiydi. Ama maalesef bugüne kadar hiçbir siyasi partide ben bunu göremedim. Ancak bunu Memleket Partisi'nde görebiliyoruz. Liyakatsizlik, hukuksuzluk, menfaat çarkı maalesef hayatımızın her alanında olduğu gibi siyasi partilerin de içinde bulunmaktaydı. Atatürk'ü sevenlerin C H P'li olduğu inancı, vatanını seven kişilerin sadece M H P'li olduğu inancı ya da dinine bağlı kişilerin sadece AK Partili olduğu inancı, çalışanın hakkını koruyanın da İşçi Partisi'nin olduğu inancı gibi toplumu ayrıştırıcı, ötekileştirici parti anlayışından hiçbir zaman hoşlanmadım. Böyle bir düşünce sisteminin içinde de olmadım. Memleket Partisi en önce tüm bu kalıplaşmış düşünceleri yıktı. Kendi partisi dışındaki yanlışlara avazı çıktığı kadar bağırırken kendi içinde de yanlış yapıldığını, bırakın haykırmayı fısıldayarak dahi konuşmayan, deve kuşu gibi kafasını gömen siyaset anlayışından da hiç hoşlanmadım. Ya da bugün söylediğimin tam tersini, ertesi günü çıkarlarına ters düştüğü için başka bir şekilde söyleyen particilik anlayışından da hiç hoşlanmıyoruz. Memleket Partisi tüm bu kalıplaşmış algıları yıkan, geçmişten hiçbir yanlışı olmayan, Türkiye'de tertemiz bir siyasi sayfa açan, herkesi kucaklayan ve de kurulduğu ilk günden itibaren memleketimizin sorunları için mükemmel bir kadro ile çözümler üreten, söylediklerinde istikrarlı bir şekilde devam eden, ilime, bilime, akıla güvenerek ilerleyen, ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diyerek tam ortadan giden ve bunu da Muharrem İnce gibi doğru bir kişinin önderliğinde yapan tek siyasi parti olduğu için Memleket Partisi'ndeyim. Seçmenlere şunu iletmek istiyorum. İnternet üzerinden Memleket Partisi'nin web sayfası olan w w w nokta memleket partisi nokta org nokta t r sayfasına girmelerini, bu internet sayfasından parti programına tıklamalarını, oradan da devlet yönetimi, adalet, hukuk, yargı, eğitim, ekonomi ve kalkınma, ticaret, tarım ve ormancılık, çevre ve kentleşme, sağlık, güvenlik, sosyal politikalar, toplumsal barış, dış politika, uluslararası ilişkiler, turizm, bilişim teknoloji ve Ar Ge, enerji ve madencilik, ulaştırma, denizcilik, gençlik, spor, kültür ve sanat, medya konularındaki hedeflerimizi tek tek incelemenizi istiyorum.
Gençlerden internet kullanmayı bilmeyen anne ve babalarına telefonlarını ödünç verip onlara da bu internet sayfamızın bir kolaylığı var. Okuyarak değil, arzu ederseniz sesli olarak da dinleyebilirsiniz. Bu programları, projeleri tıklayarak annelerine, babalarına, kendilerine dinlemeleri için ellerinden geleni yapmalarını istiyorum gençlerimizin. Düşünün ki yolda giderken programımızın üzerine tıklıyorsunuz ve bütün bunları kulağıyla dinliyorsunuz. Bu çok büyük bir güzellik. Bunun haricinde teknolojiyi de kullanarak Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal ağlar veya veri web tabanları ile de bu seçim sürecinde interneti aktif olarak kullanarak ulaşabildiğim kadar büyük bir kitleye ulaşmaya çalışacağım. Kendimi, fikirlerimi ve projelerimi anlatacağım. İnterneti kullanmayı bilmeyen, akıllı telefonu olmayan kişilere de elimden geldiğince gerek parti il yönetimi ile birlikte, gerek ilçe yönetimimizle birlikte onların sorunlarını dinlemeye, onlara ulaşmaya çalışacağım. Ama maalesef seçim sürecine çok kısıtlı bir süre kalmış olması, Muğla'nın merkezi ilçesi de dahil olmak üzere on üç ilçesi olduğu, kalan sürenin de göz önüne alındığında Muğla'nın on iki bin altı yüz elli beş kilometre kare yüzölçümüne sahip olduğu, bin dört yüz yetmiş dokuz kilometre sahil şeridi olduğu gibi fiziki özelliklerinin olması nedeniyle de bu kısıtlı sürede seçmenimize ulaşamama ihtimalimiz bulunmakta. O yüzden şimdiden sizin aracılığınızla ulaşamadığımız tüm seçmenlerimizden özür diliyorum. Eğer ki bana siyasetteki hedefiniz, hayaliniz nedir diye sorarsanız, hedefim öncelikle tabii ki milletvekili seçilmek. Çeşitli görevlerde yer almak, vatanıma, milletime hizmet etmek. Bunu yaparken de en büyük arzum insanların mutlu olmasını sağlamak. Hayalim ise Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlık süreci dönemleri bittikten sonra Türkiye'nin ilk kadın cumhurbaşkanı olmak istiyorum. Bu da benim bir hayalimdir. Siyasetteki bir sloganımız var mıdır sorusunu soracak olursanız eğer, Memleket Partisi'nin belirlediği siyasi sloganlar hepimizin hedefi oldu. Memleket, adalet, vicdan, iş kelimelerinin baş harfleriyle mavi kelimesi oluştu. Ve bir çift mavi göz ışığında bu parti kuruldu. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan dedik. Ben de bir Muğlalı, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yirmi yıldır tek başına ülkeyi kötü yöneten AK Parti'ye ve yine Muğla'da seçeneksizlikten dolayı oylarını hep aynı partiye veren ve kötü bir şekilde temsil edilen, dertlerine hiçbir şekilde çözüm bulamamış Muğlalı vatandaşlarımıza, seçmenlerimize artık Memleket Partisi var, ben varım, biz varız derken artık sloganım yetiversin gari diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.